Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum efendim. Yepyeni ve güzel bir tanıtım videosuyla daha karşınızdayız. Bugün sizlere elimde görmüş olduğunuz yeni kitabım olan Dizgi Kitabevi tarafından, yayın evi tarafından hazırlanan E Kpss Zihinsel Engelli Lise Orta Öğretim Düzeyine müfredatına uygun olarak hazırlanan orijinal sorular niteliğinde 2014, 2016, 2018, 2020 ve 2022 çıkmış sınav soruları ve çözümleri kitabını ilk kez sizlere videomda tanıtacağım. Böyle bu sezon çok fazla tabii E Kpss kitabı aldığımız için tanıtımları da videomuzda yapıyoruz. Hani bilmeyenler için özellikle Koca Kafa'yı tavsiye ediyorum. Yani bu sezon ben de daha yeni aldım, yeni keşfettim diyebilirim. Ama gerçekten çok kaliteli kitaplar. Özellikle soruları da çok güzel sorular. Bir tane kitabımız daha gelecek. O da yolda, kargoda. Onu da geldiği zaman tanıtacağız. Şöyle ben bir başlığı göstereyim şöyle tabii. Kitap açılırken biraz zor açılıyor. Burada da giriş var, kapağı var. Türkçe sorularıyla başlıyor. Şöyle ardından matematik soruları var. Ve matematik sorularını da gayet görüyorsunuz. Geçmiş yıllarda çıkmış sorular. Sonra tarih soruları var kitabımızın içerisinde. Sonra da sevgili izleyiciler, bunların çözümleri bulunuyor. Vatandaşlık testimiz de var. Vatandaşlık testimizin çözümlü soru bankası ve cevaplarının şıkları da yazıyor. Cevap D, cevap B, cevap A diye. Böyle devam ediyor. Kitabımız toplam sevgili izleyiciler, bakıldığı zaman bayağı bir uzun bir kitap. Kaç sayfa bilmiyorum ama hep tekrar geri dönüyor. Yani bayağı bir sayfa sayısı var diyebilirim. Biraz açarken zorlanıyorum, özür dilerim. Burada da cevap anahtarımız var son bölümde. Yani kitabımız gerçekten güzel bir kitap. Dizgi Yayın Evi diyor ki en sade, en güncel ve anlaşılır anlatımıyla YouTube yayında diyor. Yani bu da çok önemli. Dizgi Kitabevi yayını bu sevgili izleyiciler Koca Kafa eğitimi tarafından bizlere aktarılmış güzel, gayet şeffaf bir kitap diyebilirim. Orijinal sorular yer alıyor. Sizlere kesinlikle tavsiye ederim. Diğer bir kitabımız, iki tane kitap tanıtacağım sizlere. Şöyle diğer kitabımızı da gösterelim.
Sevgili izleyiciler, bu da E Kpss zihinsel engelli lise ön lisans işitme, ön lisans genel görme ve işitme lise kitabımız. Burada da toplam 1500 tane soru var. Çıkabilecek 60 soru. Çok benzerleri ve aynıları bu kitapta diyor. Kitap gayet büyük bir kitap. Toplamda 1500 sorudan oluşuyor. Koca Kafa ve Dizgi kitabı ve ikisi bir anda hazırlamış olduğu bu özel kitap diyebiliriz. 2022 sınavının soruları var E Kpss lisans soruları bunlar. Yani benim de geçen girdiğim sınavdaki sınav soruları da var. Bunda da aynı 2014, 2016, 2018, benim girdiğim 2020 ve 2022 sınav düzeyine ait, müfredatına ait sınavda çıkmış sorular ve bu soruların çözümleri yer alıyor. Tabii ki de cevap anahtarı da var. Ama bizler tabii cevap anahtarına bakarak değil, kendimiz çözeceğiz. Daha sonra cevap anahtarına bakacağız. Öyle yaptığımız zaman zaten kopya olur. Ve o ders çalışan öğrenciye de kopya çekmek asla ve asla yakışmaz ki Ramazan ayındayız. Allah yani böyle bir şeyi bizlere işlettirmesin, yani böyle bir günahı, yani kopya çekmek gerçekten iyi bir şey değil. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Kendi hakkınızla her zaman puanı alın ve kendi hakkınızla bu sınavı kazanın. Başka türlü zaten sizin için iyi bir durum olmaz. Toplam kitabın sayfa sayısı burada da çok fazla böyle başta alıyor, bir daha tekrar başa sarıyor kitap. Yani en az bir 400 sayfaya yakın vardır diye tahmin ediyorum. Yine bunların cevap anahtarı da böyle yer alıyor. Bu yeni kitaplar bunlar. Yeni çıkmış, taptaze fırından çıkmış, hani ekmek olur ya, fırından çıkar taptaze gelir, mis gibi kokar. Bu kitaplarda öyle fırından, yani yeni çıkmış yayından, yayın evinden, Koca Kafaların yayın evinden çıkmış güzel kitaplar. Bütün sorular var. Yani 2014, 2016, 2018, 2020 ve 2022 yılında yapılan E Kpss sınavlarında çıkmış olan tüm sorular, hem zihinsel lise, lise düzeyi yani orta öğretim düzeyi, hem de lisans, ön lisans yani üniversite düzeyi diyelim zihinsel engelli grubu olarak, işitme lise yani işitme engelli kardeşlerimize özel, işitme ön lisans, işitmenin de üniversite bölümünü okuyan, üniversite mezunu olanlara, genel görme engelli olan kardeşlerimize, işitme ve genel engelli kardeşlerimize özel Sınav soru ve çözümleri bu kitaplarda yer alıyor. Gördüğünüz gibi Dizgi Kitabevi ve Koca Kafa Yayınları zaten Gazi Hoca bu kitapları tanıtıyor sizlere ama ben de kendi kanalımda ilk kez böyle kitaplar tanıtıyorum. İnşallah videolarımızı beğenirsiniz. Böyle güzel ve özel EKPSS kitap tanıtım video içeriklerinin Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalında devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel 2024 yılı kitap EKPSS kitabı tanıtma videolarıyla daha EKPSS 2024 Koca Kafa kitapları tanıtma videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle 3 gün sonra gelecek olan kitabımızda güncel bilgiler kitabını sizlere tanıtacağız. EKPSS tüm adaylar için güncel bilgiler kitabını sizlere tanıtacağız. O videoya kadar şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu video yarın Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalında olacak. Bu videoyu yarından itibaren izleyebilir. Kitabımız hakkında değerlendirmeler yapabilirsiniz. Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum kitaplar hakkında. Diyelim ve videomuzu tamamlayalım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler ve hayırlı Ramazanlar ve de hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Bizlere de asla ve asla EKPSS sınavı için dua etmeyi unutmayın. Hoşçakalın sevgili izleyiciler. Hoşçakalın.